Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetim Ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda dokuz sıfır kırk dokuz sürümüyle desteklenen fon işlemleri hakkında bilgi veriyor olacağım. Yapılan düzenlemeler ile banka hesap kayıtları ekranındaki hesap tipi alanına fon tipli bankalar için fon hesabı adında yeni bir tip eklenmiştir. Ayrıca bu ekranda fon tipli bankalarda kullanılmak üzere fon kar muhasebe kodu ve fon zarar muhasebe kodu alanlarında kar ve zarar durumunda varsayılan olarak kullanılacak muhasebe kodlarının belirlenmesi sağlanmıştır. Fon işlemleri ile ilgili ekranlar banka kayıt menüsü altına fon işlemleri menü grubuna eklenmiştir. Burada fon tanımlama ekranı, fon alış satış, fon hareketleri ve fon kar zarar hesaplama ekranları bulunmaktadır. Öncelikle kullanılacak fonların tanımlarının fon tanımlama ekranından gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Tanımlanan fonlar için yapılacak işlemler için fon alış satış ekranı kullanılacaktır. Fon hareketleri ekranında fon kodu bazında tüm alış ve satış hareketleri izlenebilmektedir. Ayrıca fon kar zarar hesaplama işlemi dönem sonlarında çalıştırılarak yapılan satış hareketlerinden elde edilen kar veya zarar FIFO mantığına göre hesaplanacaktır ve fon alış satış işlemi sırasında atılan banka hareket kayıtları ve muhasebe fiş kayıtları hesaplanan kar zarar tutarına göre yeniden düzenlenecektir. Fon işlemleri için F A S kodu ile yeni bir işlem tipi desteklenmiştir. Otomatik işlem tipi uygulamasını kullanan kullanıcılarımız için fon alış satış ekranında varsayılan olarak bu işlem tipinin kullanılması sağlanmıştır. Ayrıca fon hareketlerinin raporlanması için banka modülü rapor menüsü altına banka fon hareketleri raporu eklenmiştir. Şimdi bu düzenlemeleri Netsis üzerinde inceleyelim. Fon takip sürecini Netsis ekranları üzerinde gerçekleştirebilmek için gerekli ekranlar Finans, Banka, Kayıt, Fon işlemleri menüsü altına eklenmiştir. Öncelikle hesap tipi fon olan bir banka hesabınızın tanımlanmış olması gerekmektedir. Fon tipli bankalarda kullanılmak üzere banka hesap bilgi iki sekmesinde fon kar muhasebe kodu ve fon zarar muhasebe kodu alanları eklenmiştir. Burada belirtilen kar ve zarar hesapları fon alış satış işlemi ekranındaki kar zarar hesap kodu alanlarına varsayılan olarak getirilecek. Kullanıcılarımız isterse işlem özelinde bu hesapları değiştirebilecektir.
Fon tanımlarını fon tanımlama ekranından gerçekleştirebilmekteyiz. İstenirse burada yapılacak olan fon kodları tanımları şubelerde ve işletmelerde ortak olarak da tanımlanabilmektedir. Fon ve banka tanımlarından sonra artık fon alış ve satış işlemlerinizi fon alış satış ekranından kaydedebilmektesiniz. Otomatik işlem tipi uygulamasını kullanan kullanıcılarımız için fon alış satış ekranından varsayılan olarak F A S işlem tipinin kullanılması sağlanmıştır. Fon alış satış işlemi kaydı girebilmemiz için öncelikle formumuz üzerinde sıradaki referans numarasını yazarak işlem tipi, işlem tarihi ve kullanmak istediğimiz fon tipli bankamızı ve vadesiz tipli bankamızı seçerek ikinci sekmeye geçebilmekteyiz. Eğer proje ve referans uygulamalarında kullanıyorsanız yine ilk sekmede bu bilgiler de form üzerine girilebilmektedir. İkinci sekmede işlem yaptığınız fonların birim fiyatını, miktarını, alış işlemleri için varsa komisyon ve B S M V oranlarını ve muhasebe hesap kodlarını, satışlarda ise stopaj oran ve hesap kodlarını seçerek satırları ekleyip kaydet butonu ile kaydedebilmekteyiz. Bu kayıt işlemiyle fon tipli ve vadesiz bankalara banka hareketleri, entegrasyon veya muhasebe fişlerine de ilgili muhasebe kayıtları atılmaktadır. Fakat satış tipli işlemler için anlık olarak kar zarar hesabı yapılmamakta, sadece satış fiyatı ve satış miktarı üzerinden bir satış tutarı hesaplanarak banka ve muhasebe kayıtlarına bu tutarlar atılmaktadır. Ayrıca çalıştırılması gereken fon kar zarar hesaplama işlemiyle her bir satış işlemi için kar veya zarar tutarı hesaplanacak ve ilgili satış işlemi için atılan banka hareketi ve muhasebe satırları kar zarar tutarlarına göre düzenlenecektir. Böylece kar ve zarar tutarları da istenen tarihlere yansıtılmış olacaktır. Burada incelediğimizde eğer ilgili alış işleminde bir komisyonunuz mevcutsa komisyon seçeneği burada işaretlenmeli. Bu alan işaretlendiğinde e, kullanılacak olan hesap kodu ve oran form üzerinde yazılarak tutarın otomatik olarak hesaplanması sağlanmaktadır. Eğer ilgili komisyon üstünden hesaplanacak bir B S M V oranınız da mevcut ise B S M V seçeneği de işaretleyerek ilgili hesap kodu ve oran değeri yazılarak bulunan komisyon tutarı üstünden de bir B S M V hesaplanması sağlanabilmektedir.
Benzer bir alanda satışlarda stopaj olarak kullanıcılarımızın veri girişine açılmıştır. Satışlarınız için de eğer bu satış için hesaplanacak bir stopaj oranı varsa stopaj seçeneğini işaretleyerek ilgili kullanılacak hesap kodu ve oranı yazarak tutar hesaplanmasını sağlayabilmekteyiz. Alış ve satış ekranlarımızdaki kar ve zarar hesap kodu da daha önceden belirttiğimiz gibi banka hesabında eğer bir tanımınız mevcutsa form üzerine varsayılan da otomatik olarak getirilmektedir. Her bir fon için FIFO mantığında bakılarak satış hareketleri alışlarla miktarsal olarak eşleştirilecek ve her bir satış hareketi için kar veya zarar tutarı hesaplanacaktır. Bu hesaplama FIFO mantığında olduğu için eskiye yönelik yeni bir kayıt girildiğinde veya mevcut kayıtlar üzerinde düzenleme veya silme yapıldığında fon kar zarar hesaplama işleminin etkilenen ay ve yıldan itibaren tekrar çalıştırılması gerekmektedir. Fon kar zarar hesaplama işlemi ekranı açıldığında kullanıcının karşısına yapılan düzenlemelerden etkilenen en eski tarihli kaydın yıl ve ay bilgisi varsayılan olarak getiriliyor olacaktır. Kullanıcılarımız burada daha ileriki bir ay ve yıl bilgisini yazmak istediğinde bir uyarı mesajı ile karşılaşacaktır. Fakat istenirse daha eski bir tarihten itibaren işlemi başlatılarak seçtiğimiz ay ve yıldan itibaren FIFO mantığında ilgili eşleştirmelerin tekrar yapılıp dolayısıyla banka ve muhasebe kayıtlarında tekrar revize edilmesi de sağlanabilmektedir. Kar ve zarar hesaplama işlemi ekranından seçilen ay ve yıldan en güncel tarihli fon hareketinin ay ve yıl bilgisine kadar bu kar zarar hesaplama işlemi gerçekleştirilmektedir. E-defter oluşturulan aya ait belgelerde değişiklik yapılmasın parametresi işaretli ise defter gönderilmiş aylara ait fon alım satım işlemleri ile fon kar zarar hesaplama işlemi çalıştırılmayacaktır. Yapılan fon alış ve satış hareketleri fon hareketleri ekranı ile fon bazında izlenebilmektedir. Buradaki referans numarası altında bulunan link desteği ile ilgili alış satış işlemine hızlıca erişim sağlanabilmektedir. Fon banka hesap kodu link desteği ile fon tipli banka tanımına ve kar zarar kolonundaki link desteği ile satış tipli hareketler için hesaplanan kar zarar tutarının hesaplanmasının hangi alışlar ile eşleşerek yapıldığı detaylı bir şekilde gösterilmektedir.
İş akışı uygulaması kullanılan müşterilerimiz fon tanımlamaları ve fon alış satış işlemlerine ait süreçler için iş akışı tanımlaması yaparak fon işlemlerini onay sürecine dahil edebilirler. Ayrıca Finans, Banka, Raporlar menüsü altına eklenen Banka Fon Hareketleri ekranı ile istenen tarih aralığında fon hareketlerinin raporlanması da sağlanabilmektedir. Yapılan bu düzenlemeler ile fon süreçlerinizi daha hızlı ve kolay yönetebileceksiniz. Teşekkürler.